Söyle ne oldu? Neden bu halde?
Efendim, biz şehzademizle altın yolda yürüyorduk. O Rus cariyeyle karşılaştık. Sonra bayıldı.
Konuştular mı?
Evet, ama ben duymadım.
Yalan söylüyorsun. Ne konuştular?
Oh, şükür hekim geldi.
Nerede kaldınız daye? Hekimbaşı neredesiniz? Ölsek yetişemeyeceksiniz.
Ameliyat yapıyordu, anca yetiştik.
Çok kötü. Hastalığı ne acaba?
Hürrem hastalığına tutuldu akılsız. Söyle hekimbaşı, gelinimin nesi var?
Valide Sultanım maşallah iyi durumu. Endişeye mahal yok. Müjdeyi ilk siz duyun. Mahidevran Sultan gebe.
Daye, müjdemizi kutlayalım. Bütün hareme şerbet ve lokma dağıtılsın.
Elbette sultanım, hemen hazırlatırım. Çok şükür.
Hatice, altın saçını avluya. Bu bebek bereketiyle gelsin.
Ben saçarım. Bereketi belki bana da bulaşır.
Kutlu olsun kızım. Dinlen şimdi. Mustafa'yı getirin. Görsün çocuk annesinin iyi olduğunu.
Özrümü bağışlayın validem gözyaşlarım için.
Bırak, tutma beni, sallanacağım ben.
Olmaz şehzadem. Yeter artık sallandın, bittim. Hay Allah'ım.
Emrediyorum. Daha yüksek kaldır.
Tehlikeli olur, vazgeçin.
Beni babama götür o zaman.
Zorlama beni şehzadem. Şimdi iş vakti olmaz. Bağır be.
Şeker ağa, tepemin tasını attırma. Nasıl lokma dökemem dersin?
Valide sultanım emir buyurmuşlar ama yetişmez. Taze baklavalarım var hazırda, kaç tepsi istersen. Lokmayı yoğurduk, mayaladık, akşamı bulur. Onu da akşam dağıtırız.
Konuşacağına hemen mayalat hamuru o zaman. Bugün bitmeden dağıtacaksınız.
Hemen başlayın lokma hamuruna, hemen.
Sümbül Ağa neredesin? Bu işleri takip bana kaldı.
Mustafa Şehzade yakamı bırakmadı. Çocuk eylemekle meşguldüm. Teslim ettim Gülşah'a geldim.
Hayırdır?
Yeni şehzade geliyor Sümbül Ağa. Lokma şerbet dağıtacağız saraya.
Kimin bu şehzade? Hürrem'in mi?
Sümbül Ağa. Ne Hürrem'i? Hasekimiz Mahidevran Sultan gebe.
Bu yıl çok şehzade göreceğiz Daya Hatun'um. Hazırlıklı olalım, söylemedi deme.
Söyleme Sümbül. Ağzından yel alsın.
Aşağıda şerbet dağıtılıyor. Gel inelim.
İnelim.
Hürrem. Afiyet olsun Hürrem. İç iç. İçin ferahlar, iyi gelir. Yarasın. Şehzade şerbeti bu.
Mustafa şerbeti.
Hünkârımızın hasekisi Mahidevran gebe. Anladın mı?
İnşallah ölsün.
Günah deme.
Bana günah, sana ne?
Al iç. Ateşin sönsün. Yandın, kül oldun. Ateşin sarayın bacasından çıkıyor.
Öldüreceğim seni! Sürdüreceğim bu saraydan! Hürrem sakın bir şey yapma bak, yasak, ceza var. Ceza yok, ölecek. Hürrem bırak, bırak, bırak Ayşe bırak. Bak kalfa gelecek, bırak.
Nigar Kalfa, bu ne rezillik? Bu mu verdiğin ders? Bunu mu bellediler utanmaz arlanmazlar?
Ben de şaşırdım kaldım ortalarında. Durmuyorlar. Sümbül Ağa da yok ortalıkta. Tamamen boşta kaldılar.
Anlatma bana Kalfa. Sen de suçlusun. İkiniz de odanıza.
Kızlar koşun, altın saçıyorlar.
Hürrem. Sen gözde cariyesin. Yakışmıyor bu haller. Duyulursa fena olur. Şimdi çeneni kapa ve kaybol buradan.
Hayırlı olsun. Analı babalı saadetle büyüsün.
İnşallah Gülfem. Keder yüzü görmesin. Mustafa'mı saysın, sevsin kardeşi.
Ben kardeş istemem.
Bak Mustafa, bu altınları senin gelecek kardeşin için atıyoruz.
Durun atmayın. Benim kardeşim olmayacak. Verin altınlarımı, saçmayın.